Marmara bölgesi sağanak yağışın etkisi altında. İstanbul'da sabah saatlerinden bu yana sağanak etkili oluyor. E, son notları alacağız şimdi. altmış altı ile ilişkin şiddetli yağış ve fırtına uyarısı var. Havanın notlarını Mehmet Zeyrek anlatıyor. Mehmet.
İyi yayınlar Merve. Sabah saatlerinde başlayan o kuvvetli sağanak etkisini hiç yitirmedi. Zaman zaman da artırarak devam ediyor. İstanbul genelinde, Marmara bölgesinde ve Trakya'da şu anda kuvvetli sağanak hala etkisini sürdürüyor. Şimdi Erdal Balcı Sarıyer sahilden son durumu canlı olarak ekranlarınıza taşıyacak. Bir yandan kuvvetli sağanak devam ederken diğer yandansa Boğaz'ın e, sisli manzarasını ekranlara taşıyoruz. Ama sahil hattı boyunca e, olta balıkçıları da burada e, yine vazgeçmediler. Sabahın erken saatlerinden beri yağmurluklarıyla bu şiddetli sağanakta yine e, hobilerini gerçekleştirmeye devam ediyorlar. Meteorolojiden, e, AFAD'dan, AKOM'dan, İstanbul Valiliğinden dün peş peşe uyarılar geldi. Su baskını, çatı uçması, yıldırım gibi olumsuzluklar bekleniyor bu hafta sonu İstanbul'da ve Marmara bölgesinde. Rüzgarın hızı saatte yüz on kilometreye kadar ulaşacak. Bugün e, bunu yaşamaya başladık ama yarın daha da çok bunu yaşayabileceğiz. Çünkü Marmara'nın, Trakya'nın yüksek kesimlerinde ise sulu kar yağışı beklentileri var. E, olumsuz hava şartları nedeniyle hava yollarında da e, aksamalar olacak. Türk Hava Yolları dünden itibaren bir açıklama yaptı. E, kırk sefer İstanbul Havalimanı'nda iç ve dış hatlarda olmak üzere kırk sefer karşılıklı olarak iptal edildi. Biletleri olan yolcular Türk Hava Yolları'ndan ileri tarihli bir uçuş için işlemlerini yeniden güncellemeleri gerekiyor. Öte yandan yurt genelinde altmış altı il için aslında uyarılar var. Hangi bölgeler olacak peki? Özellikle yağışlar Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun batısı, Güneydoğu Anadolu'yla Samsun çevrelerinde kuvvetli yağış olacak. Antalya'nın doğusunda yer yer çok kuvvetli olacak. E, yurt genelinde ani sel, yerel su baskını, taşkın gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olunması gerekiyor. İstanbul genelinde ise e, sabah saatlerinden itibaren sadece birkaç küçük çaplı su baskını ihbarı geldi. Şu an için çok büyük bir olumsuzluk yok. E, gökyüzü tamamen kara bulutlarla kapalı. İstanbul'un silüeti ise sis tabakasıyla kapanmış durumda. Boğaz'dan son durumu canlı olarak ekranlara taşıyoruz.
İstanbul Boğazı'nın o turkuvaz rengi şu anda e, zaman zaman çamurlu e, bir görüntüyle de karşımıza çıkıyor. Ve e, bu manzaraya karşı da e, işte olta balıkçıları da yağmur ne kadar şiddetini gösterse de e, bu noktadan, sahil hattından da ayrılmıyorlar. Sabah gün doğmadan başladı kuvvetli sağanak, hala etkisini yitirmeden e, devam ediyor. E, aslında barajların da bu yağmura ihtiyacı var. Sadece barajların değil, kuruyan yeraltı su kaynaklarımızın da ihtiyacı var. Önce çatlayan toprakların e, yağmura doyması gerekiyor. Şu an için İstanbul'da olumsuz bir durum yok. Hafta sonu olması nedeniyle de trafikte bir yoğunluk yaşanmıyor. Malum geçen hafta yağışlı günler vardı. İstanbul trafiği yaklaşık yüzde doksana ulaşmıştı. Şu an için neyse ki hiçbir olumsuz durum yok. Ancak ilerleyen saatler içerisinde de İstanbul Valiliği'nin e, turuncu kodlu alarmını unutmamak gerekiyor. E, ani sel, su baskını, yıldırım gibi olumsuz durumlar yaşanabilir. Vatandaşların da temkinli olması gerekiyor.